Tarikat nedir, gerekli midir?
Şimdi tarikat aynı şeriat gibi yol demektir. Tarik yoldur. Hatta Türkçemizde bile kullanılır bu. Ee, takip edilen yol demektir. Fakat şeriattan farkı nedir? Şeriat asgari derecede kişiyi cennete sokacak emir ve yasaklardan müteşekkil ahkamdır. Tarikat ise Allah-u Teala'ya yakınlık yolu. İmanı taklitten hakikate erdirme yolu, yani ihlası edinme yoludur. Yani dinin bir bölümüdür. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında Cenab-ı Allah ne buyuruyor? يُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ ve yüzekkîhim. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem misyonu var, bir vazifesi var. Bu vazifesinin birinci vazifesine şeriatı öğretmesi, yani kitabı ve sünneti, hikmeti öğretmesi. Bu ilk iki kısım şeriatla ilgilidir. Kitabı öğretecek, e, hikmeti, sünneti, uygulanış şeklini, illetlerini öğretecek. E bir de yüzekkîhim buyuruyor arkasından Cenab-ı Allah. Bir misyonunda ne, neymiş? İnsanları tezkiye edecek. Kad efleha men zekkâha. O nefsini tezkiye eden kurtuldu ve kad khâbe men dessâha. Nefsini e, bozuk niyetlerden sıyırmayan, kalbini temizlemeyen, e, nasıl temizlenecek? Elâ bi zikrillahi tetmainnül kulub. Kalpler ancak zikrullahla mutmain olur. Kalbi Allah-u Teala'nın ahkamına razı olmayan, takliden sadece iman etmiş, tasdik etmiş, iman var ama içeride bir yığın bozuk niyetler, nefsin, şeytanın oyunları var. Şimdi bunu, bunun disiplinine, bu nefis, nefsi terbiye, kalbi tasfiye disipline biz tarikat, tasavvuf diyoruz. Bu da dinin bir bölümüdür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem getirmiştir bunu. Bu kadar çok e, çatılmasına, hücuma uğramasına sebep nedir? İnsanların pervasızca e, hareket etmeyi istemesi. Şeriatı yaşıyoruz ya daha ne demesi yani. Yani ne demek yani bir edebi de Peygamberimiz bize getirmedi mi? Sadece farzları, vacipleri mi getirdi? Edebi olmayana ne derler? Edepsiz derler. E sen e, edebi işlemeyebilirsin ama bunu savunmaya geçtin mi bu iş artık yolu bozmak oluyor. Elle vistekamu ale tarikati. Tarikatta istikametli olsalardı le eskaynahum ma'an gadaka. E, biz onları bereketli yağmurlarla suvarır, zengin ederdik. O zenginlik de imtihan bak şimdi. Lineftinhum fi. Orada da imtihan edeceğiz onları şimdi. Musibetle imtihan oldular. Şimdi zenginlikle imtihan olacaklar. Ve men yuridan zikri rabbi. Kim Rabbisinin zikrinden yüz çevirirse, o zenginliğe daldırıp ahirete Allah'ı unutursa, namazını kılıyor. İtikadı düzgün ama daldırmış dünyaya. Nesluk azaben saada. Katlana katlana artan bir azaba girdiririz buyuruyor Cenab-ı Allah. Bak tarikatta istikamet. Tamam farz değil ama davet var mı? Var. لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Hanginiz güzel değil, en güzel ameli yapacak? Bunun için yarattım ben ölüm hayatı. Birinci rekolte ürün istiyorum sizden. İkinci, üçüncüyü de atmayacağım. Ama e, hiçbiriniz de birinci kalite olmazsanız bu hepinizi helak eder giderim ya.
Yani dolayısıyla e, buraya davet var ama farz değil. Tarikat farz değil. İhlası elde etme yoludur. Farz değil derken imanı taklitten hakikate çıkartmak farz. Yani bununla nefisle mücadele yolunu öğrenmek farz. Ama tarikata girmek, belli bir tarikata müntesip olmak farz değil. Bunu kendi başına da insan mücadele edebilir ama kolay kolay da imana, imanı kemale gelmez. Vettebi sebile men enabe ileyye. Bana yönelen kulumun yoluna ittiba et buyuruyor Cenab-ı Hak. Kişi arkadaşın dini üzeredir. Felyenzur men yuhalur. Baksın kiminle arkadaşlık kuruyor. Kör yatan şaşı kalkar. İyi adamlarla beraber olana iyilik bulaşır. Demek ki insan e, dostunu, düşmanını iyi seçecek. Kamil insanlarla, kamil müminlerle oturacak, kalkacak. Yine kokucu dükkanına gidene koku bulaşır. Demirci dükkanına gelene kum bulaşır buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani mesela şu ayet-i kerime tarikatın en büyük ispatıdır. Vasbir nefseke me'allezine yed'une rabbuhum bil gadati vel aşi yuridune veçhe. Sırf cemalullah murad ettiği için sabah akşam Rabbisine dua taat halinde olan abidlerle nefsini hapset. Felâ ta'du aynâke anhum. Gözlerini onlardan çevirme. Türüdü zinetel hayat dünya. Onlarla rabıtalı ol demektir. Yoksa maç seyreder gibi onları seyret demek değildir. Yani imanı taklitten tahkike getirecek bir e, e, disiplindir tarikat, yoksa yeni bir din değildir.